İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dönemi karanlık bir dönemdir arkadaşlar. Kirli bir dönemdir, suçlu bir dönemdir. Bir dönem kurduğu bir çarkın parçası olan mafyalar, Erdoğan'ın yandaşları, çeteler bugün çarşaf çarşaf kirlilikleri ortaya çıkıyor ama bunların üstünü İçişleri Bakanı Soylu örtmeye çalışıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu göreve geldi. Göreve geldiği ilk yıl müfettişlerini oluşturdu. Kendisinden önceki kendisine devredilen dosyalarda yolsuzluklar var mı araştırın dedi. Şöyle bir yolsuzluk dosyası çıktı. İktidar duyar duymaz İçişleri Bakanı'nın emriyle bu yolsuzluk dosyaları araştırılmasın diye dosyalara el konuldu. İktidar suç dosyalarını açıklanmasını istemiyor. Mafyanın araştırılmasını istemiyor. Uyuşturucu baronlarının ortaya çıkmasını istemiyor. Kara para aklayanlarının açıklanmasını istemiyor. Hepsinin arkasında dağ gibi duruyor. Soylu'nun atadığı kaymakamlar, valiler bir bir FETÖ'cü çıkıyorlar. Kendi partisinden bir eski milletvekili dahi, gerçi kendisi de çok matah birisi değildir ama isyana geliyor, haykırıyor. Soylu bu FETÖ'cüleri görevden al diyor. Yani kendi partisi bile, içinden milletvekilleri bile, kendi üyeleri bile karşı çıkarken o suç örgütlerini, terör örgütlerini, kara para aklayanları, uyuşturucu baronlarını korumaya devam ediyor. Artık Süleyman Soylu'nun kendisi de bir milli güvenlik meselesidir. Derhal koltuğu bırakmalıdır. İçişleri Bakanlığı'na gerçekten dürüst, Türkiye'den yana olan, devletini seven bir insan gelmelidir.